Ozan Akbaba dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen iki yılında Kars'ta dünyaya geldi. Daha ortaokul yıllarında tiyatroya ve oyunculuğa ilgi duymaya başladı. İzlediği tiyatro oyunlarından etkilenen Akbaba, hayallerini bu yönde kurdu. Ancak üniversite eğitimini farklı bir alanda sürdürerek Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünü tamamladı. Buna rağmen gönlünde hep oyunculuk vardı. İlk kez iki bin beş yılında Kırık Kanatlar dizisiyle ekranlara çıktı. Ardından Kavak Yelleri ve Cennetin Sırları dizilerinde rol aldı. Özellikle Cennetin Sırları onun kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Televizyonun yanı sıra tiyatroya da ağırlık verdi. Arafta Kalanlar, Ali Ayşe'yi Seviyor ve İnternette Tanışan Son Çift gibi birçok oyunda sahneye çıktı. Bunun yanında kısa filmler ve sinema projelerinde de yer aldı. iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında Kuzey Güney dizisinde Sümer Teş karakterini canlandırdı. Daha sonra Bir Hikayem Var, Sürgün İnek ve Ammar Cin Tarikatı filmleriyle beyaz perdede göründü. iki bin on dört yılında ise Mutlak Adalet ve Krallar Kulübü filmleriyle sinema severlerin karşısına çıktı. Ozan Akbaba'nın asıl büyük çıkışı iki bin on beş yılında başladı. A T V'de yayınlanan EşkıyaDünyayaHükümdarOlmaz dizisinde İlyasÇakırbeyli karakterine hayat verdi. Sert, fevri ve duygusal yapısıyla dikkat çeken bu karakter, kısa sürede izleyicinin gönlünde yer edindi. Tiyatrodan diziye, sinemadan müziğe uzanan kariyerinde Ozan Akbaba, her zaman çalışkanlığı ve yeteneğiyle ön plana çıkmayı başardı. Oyunculuğa olan tutkusu, onu yalnızca televizyon ve sinemada değil, aynı zamanda tiyatro sahnesinde de güçlü bir şekilde var etmeye devam etti. Sanatı bir meslek değil, bir yaşam biçimi olarak gören Akbaba, her rolünde farklı bir karakterin ruhunu derinlemesine yansıtarak izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Kariyerinde geldiği nokta, onun azminin, disiplininin ve sanatına olan bağlılığının en büyük göstergesi oldu. O yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda kendi jenerasyonunun en üretken, en çok konuşulan ve en sevilen isimlerinden biri haline geldi. Ozan Akbaba, röportajlarında sık sık mesleğine olan sevgisini dile getiriyor. Ona göre oyunculuk, insanın kendini yeniden keşfetmesi ve farklı hayatlara dokunabilmesi için eşsiz bir yol. Bu yüzden her yeni rol, onun için hem bir meydan okuma hem de yeni bir serüven anlamı taşıyor. Bugün sanat hayatına hem televizyon hem sinema hem de müzik alanında devam eden Ozan Akbaba, hayran kitlesini her geçen gün daha da büyütüyor. Kars'tan başlayan yolculuğunu Türkiye'nin en bilinen sanatçılarından biri olarak sürdüren Akbaba, gelecekte de adından sıkça söz ettirmeye devam edecek gibi görünüyor. Ozan Akbaba yalnızca bugünün değil, aynı zamanda geleceğin de sanatçısı olarak görülüyor. Oyunculukta kendini sürekli geliştirmeyi hedefleyen Akbaba, ilerleyen yıllarda hem ulusal hem de uluslararası projelerde yer almayı arzuluyor. Sinemanın evrensel bir dil olduğuna inanan oyuncu, Türk sinemasını dünya sahnesinde temsil edebilecek yapımlarda rol almayı en büyük hayallerinden biri olarak dile getiriyor.
Ayrıca müziğe olan ilgisini daha geniş kitlelere ulaştırmayı, film ve dizi projelerinin ötesinde kendi bestelerini ve çalışmalarını sanatseverlerle buluşturmayı planlıyor. Onun için sanat, sınırları olmayan bir yolculuk, oyunculuk, müzik ve tiyatro bu yolculuğun sadece farklı durakları. Kariyerine baktığımızda Ozan Akbaba'nın bugüne kadar attığı her adım, gelecekte çok daha büyük başarıların habercisi niteliğinde. Çocukluk hayallerinden yola çıkan ve azimle yolunu çizen bu sanatçı, hiç kuşkusuz Türk sanat dünyasında daha uzun yıllar iz bırakmaya devam edecek.